Hadi çocuklar, herkes sınıflara oyalanmayın.
Ne haber Meral Hocam?
Ay iyilik hocam. Sınav mı yapacaksınız?
Evet, matematik sınavı. Çocukları biraz terleteceğiz ama.
Kolay gelsin hocam, iyi dersler.
Sağ olun size de. Hayda. Diğerleri nerede evladım?
Bilmiyorum öğretmenim.
Ben bu ders sınav yapacağım dememiş miydim?
Demiştiniz öğretmenim.
Evet çocuklar, herkes Türkçe ders kitabını çıkartıyor. Bugün...
Kusura bakmayın hocam.
Buyurun hocam.
Mehmetcan, seni alabilir miyim evladım 5 dakika?
Ne yaptım yine öğretmenim?
Onu dışarıda konuşalım istersen. Hocam sizi de alayım.
105. sayfayı açın, okumaya başlayın.
Ne oluyor ya? Ben de anlamadım.
Buyurun hocam, başlayın.
Müdür bey, sınıfa girdim. Matematik sınavı yapacağım. Sınıfta tek öğrenci var. Diğerleri nerede? Yok. Niye yok? Efendim Mehmetcan demiş ki eğer sınıfa girmezseniz sınav iptal olur.
Doğru mu çocuklar? Hı? Mehmetcan mı verdi bu aklı size?
Doğru öğretmenim.
Mehmetcan?
Doğru öğretmenim ama onlar kaşındı.
Anlamadım. Ne demek kaşındı?
Sınavı kaynatmak için benden akıl istediler. Ben de gidin başımdan dedim, anlamadılar. Kovdum yine geldiler öğretmenim. Ben de derse girmeyin sınav olmaz dedim. İnanmasalardı ben ne yapayım? Hatta öğretmenim Mehmetcan bize dedi ki biz canımız istemeyince girmiyoruz. Bir şey olmuyor dedi. Görüyorsunuz hocam arkadaşlar biraz saf. Ben ne yapayım?
Aa, Mehmetcan ayıp ama yani arkadaşların onlar senin.
Yok hocam yok. Bu defa Mehmetcan haklı. Eh hocam size de pes yani. Ya bu kadar safı bir defada nasıl yetiştirdiniz?
Mehmetcan sen sınıfına hadi.
Hadi siz de sınıfınıza geçin hocam. Hadi çocuklar siz de geçin.
Yine fırçasız geçti ha bugün.
Sizin sektör de bu dönem epey dalgalı herhalde.
Hangi sektör değil ki?
Son bir yılda satışlarda gerileme oldu. Bize güçlü bir kampanya lazım.
Hiç merak etmeyin. Yani bu konuda piyasada en iyi ekip bizim ekibimiz.
Merhaba, kusura bakmayın biraz geciktim. Nerede kaldınız?
Yeni başlamıştık zaten.
Ya işte. Biraz işlerim vardı, affedersiniz. Bülent devam etsin o zaman, o da hakim konuya.
Geçmiş olsun bu arada Ali Bey. Dün haberlerde izledik. Sizin kızınız olduğu.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Umarız her şey yoluna girer Ali Bey.
Sağ olun, girer merak etmeyin. Devam edelim biz.
Geçen gün hani sloganla ilgili toplantıda konuşmuştuk hani.
O kadının sizin eski sevgiliniz olduğu doğru mu? Hani şu çocuğunuzu kaçıran. Bu sabah gazetede okudum. Uydurmuş da olabilirler tabii.
Sana ne? Sana ne kardeşim?
Ali.
Alacağım gazeteyi, tövbe yarabbim şimdi. Yok reklam reklam, hadi çıkın gidin abiciğim. Hadi.
Ayıp olmuyor mu Ali Bey?
Olmuyor. Hadi. Defol lan.
Ben böyle bir şey görmedim.
İyi görmüş oldun işte. Kaybol lan!
Görürsünüz Ali Bey.
Ya,
Ali kendine gel.
Abi ne yapıyorsun ya?
ya ne yapıyorsun kanka ya? Onlara ne ya? Onlara ne? Ne yaşadığımı ben biliyorum ben. Bahçeden kedi geçse yatağımdan zıplıyorum lan. Sinem bir taraftan, anam babam bir taraftan. <laughs> Bir de başımıza bu paparazzi kılık çıktı. Bir bu eksikti zaten.
Ali gel buraya. Ne yapacağız biz bununla Bülent ya? Yani ben yakında aklımı kaçıracağım ya. Bir müşterimiz vardı, onu da kaybettik. E ne olacak?
Elinize sağlık hocam.
İyi izle bu ameliyatları. Okulda öğrenilmez bunlar.
Olur hocam.
Hadi bakalım.
Suna, ben çıkıyorum. Bir şey olursa... Rengin.
Merhaba Ali.
Rengin Hanım yeni komşumuz olacakmış artık.
İnşallah.
Bak hiçbir şey baştan başlamayacağız. Başlamayacağız! Bak ailemden de benden de uzak dur, anladın mı?
Sağ ol Filizciğim.
Yaramaz küçük ağa kalbimizi.